Değerli takipçilerim, bugün Bursa Altıparmak'ta Yaşar Emlak'tayım. Bursa'da kiralık ve satılık emlak fiyatlarını birlikte inceleyeceğiz. Yanımızda firma sahibi Memduh Bey var. Memduh Bey ile birlikte görmüş olduğunuz buradaki kiralıklar ve satılık ilanları beraber inceleyeceğiz. İyi seyirler diliyorum. Bizi izlemeye devam edin. Bursa'daki kiralık ve satılık emlak fiyatları ile ilgili sizlere bilgi vereceğim. Yanımda firma sahibi Memduh Bey var. Memduh Bey, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Sağ olun.
İyisiniz inşallah.
Siz de hoş geldiniz.
Biz de iyiyiz. Teşekkür ederiz. Memduh Bey'den firması ile ilgili, emlak fiyatları ile ilgili bilgi alacağız. Size iyi seyirler diliyorum. İzlemeye devam. Teşekkürler. İlk ilanımıza başlayalım. İlk ilanımız kiralık daire doksan metrekare Yeşilova Mahallesi'ndeymiş. Bu konuda sizin fikrinizi alalım.
Kent meydanına yakın. E, ikinci kat. Gayet güzel bir dairedir. üç artı birdir. Bunun fiyatı on iki bin lira.
Çok teşekkür ederiz. Hemen yandaki ilanı geçelim.
E, bu Altıparmak Caddesi Kaymakamlığı'nın tam karşısında asansörlü beşinci kat, e, geniş yüz yirmi metre genişliğinde bir dairemiz. Burası on altı bin liradır.
Tamam.
Burası Gazcılar'da full artı full eşyalı. Yani bugün e, evimiz çoğunun evinde olmayacak bir eşyalı dairemizdir. yirmi iki bin lira bunun fiyatı.
Evet.
E, bu dükkanımız da kanal boyunda. Tam sanayi içinde kalıyor. kırk beş metre yer, iki dükkan birleşimi dokuz bin lira kirası. E, bu iş yerimiz de Tahtakale'de cadde üzeri e, geniş beş yüz metre alanlı, eskiden e, düğün salonu olarak kullanılmış bir yer. Burasının fiyatı da kırk beş bin liradır. Burası da Hoca Hasan Mahallesi'nde asansörlü, gayet güzel geniş bir daire. Buranın fiyatı da on beş bin liradır.
Evet değerli takipçilerim, burası da Bursa Kent Meydanı'nda, Bursa Valiliği'nin hemen üst tarafında Hoca Hasan Mahallesi'nde kalıyor. Merak edenler için. Diğer ilanımıza geçiyoruz.
E, burası da Millet Mahallesi'nde site içi, gayet güzel, geniş bir, ferah bir dairedir. Buranın fiyatı da yirmi bir bin liradır.
Tamam.
Burası Kent Meydanı'nın hemen altı, merkeze çok yakındır. Buranın da yüz on metrekare, üç artı bir çift balkonludur. Çift cephe, on üç buçuk diyoruz buranın kirasını. Burası Selimiye'de. Burası da eşyalı bir dairemizdir. doksan beş metrekaredir. Ayrıca iki artı birdir burası. on altı bin lira diyoruz buranın kirasını da.
Memduh Bey, Selimiye Mahallesi Bursa'nın neresinde kalıyor? İzleyiciler için söylesek. Bilmeyenler olabiliyor.
E, bu Altıparmak Caddesi'nin hemen alt tarafında kalıyor.
Yine Altıparmak'ta.
Evet, Altıparmak'ta doğrudur.
Tamam, tamam.
E, burası iki katlı dükkan. Musa Baba'dadır. Tam bu ışıklar askeri lisenin orada.
yüz kırk metre, iki katlı. Orasını da on iki bin lira diyoruz.
Tamam.
E, bu Kovukçınar'da zaten e, pazar pazarının olduğu yerdedir. yüz otuz metre yüksek girişli geniş bir dairedir. üç artı birdir burası da. on üç bin lira diyoruz kirasını.
Tamam. Evet.
Burası da dükkan. Yine Gazcılar'da. Gayet geniş, iki katlı dükkan. Buranın kirasını da on beş bin lira diyoruz. Ee, en alttaki dairemiz yüz metre Soğanlı'da. iki artı bir, on üç bin lira diyoruz. Bu dükkan Tahtakale'de, cadde üstü, tam kullanışlı, işlek olan bir yerdedir. Buranın kirasını da dokuz bin lira diyoruz. Bu dairemiz yüz metre, intizamda, çift balkonlu, gayet geniş, güzel, ferah bir dairedir. on bin beş yüz lira diyoruz.
Çok teşekkür ederiz Memduh Bey. Değerli takipçilerim, burada görmüş olduğunuz tüm ilanları Memduh Bey sizler için anlattı. Merak ettiğiniz ilanı videoyu durdurup izleyebilirsiniz. Şimdi de satılık ilanlara geçeceğiz. İyi seyirler. Değerli takipçilerim, Memduh Bey ile satılık ilanlar bölümüne geçtik. İyi seyirler diliyorum. Evet Memduh Bey, devam edebiliriz. Buyurun.
Bu köşk konak beş yüz kırk metre, Yeşil'de. Tarihi eser bir yer. Buranın fiyatı on iki milyon diyoruz. Özelliği dört kat imarlı, altı odası artı iki salonu vardır. Ve dükkan kapalı çarşıda. Şu anda e, normalde çay ocağı olarak çalışmaktadır. Buranın da dört bin altı yüz elli, dört milyon altı yüz elli diyoruz buraya da. Hoca Hasan'da satılık dairemiz yüz on metre. Buraya da bir milyon altı yüz diyoruz. Bahçe katı ve ayrıca tekrar bir dairemiz Musa Baba'da. üç artı bir geniş, ferah, güzel bir daire. Oraya üç milyon diyoruz. Nalbantoğlu'nda tam çarşının göbeği denir. iki artı bir, yüz elli metre. Oraya dördüncü kat iki buçuk milyon diyoruz. Bu da yazdığımız daha yeni sıfır dubleks. Kumsaz'da. Buraya iki milyon dokuz yüz diyoruz. yüz altmış metre. E, Alacahırkat'a müstakil evimiz yüz yirmi metre. Bahçeli. Buraya sekiz yüz T L diyoruz.
Etibank Caddesi üzerinde yüz yirmi metre, müstakil teraslı, gayet güzel. Buraya iki milyon iki yüz elli diyoruz. Bu dairemiz yüz metre Ali Paşa'da bir milyon dokuz yüz on diyoruz. iki artı bir cadde üstü ve üç buçuk katlı bina, yüz seksen metre kare orta bağlarda, tam cadde üstü. Buraya altı buçuk milyon diyoruz. Ve dairemiz Çekirge, meydana yüz metre. Mesafede manzaralı, çift balkonlu, gayet güzel bir daire. Buraya bir milyon yedi yüz elli diyoruz. Ve dairemiz Demirtaş'ta. Burası dubleks sıfır, beşinci kat, daha hiç oturulmamış halde. Buraya üç milyon iki yüz diyoruz. Ve ayrıca tekrar Kumsaz'da yazlık yüz altmış yedi metre, tek katlı, bahçeli, müstakil. Buraya iki milyon üç yüz diyoruz. Bu dairemiz yüz yirmi beş metrekare Muradiye'de dubleks iki milyon dört yüz elli diyoruz. Başaran'da iki katlı müstakil yetmiş beş metrekare. Buraya iki milyon yüz elli diyoruz. Müstakil burası, iki katlı. Cumhuriyet Caddesi'nde tramvay yönünden geçiyor. Normal ofis, büro. Burası yirmi metre. Buraya sekiz yüz elli diyoruz. Karacabey'de arazimiz ana yol dibi bin iki yüz metre. Buraya sekiz yüz elli diyoruz. Ve Kestel Dudaklı köyünde şeftali bahçesi. Normalde içinde iki yüz elli tane şeftalisi bulunan üç bin üç yüz yirmi metre kare alanımız altı buçuk milyon diyoruz buraya da.
Memduh Bey, çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için. Çok sağ olun. Değerli izleyiciler, Memduh Bey'den satılık ve kiralık Bursa'daki ev, iş yeri fiyatlarını öğrendik. Görmüş olduğunuz gibi Yaşar Emlak Bursa Altıparmak'ta, hemen Altıparmak merkezde şu şekilde göstereyim. Cadde üzerinde değerli takipçilerim. Memduh Bey bize detayları verdi. Aynı zamanda Yaşar Emlak'ın Emlakjet'te hepsi emlak. Hepsinde ilanları var. Sahibine nokta com'da görmüş olduğunuz gibi anlaşmalı ilanları var. Memduh Bey'e verdiği bilgiler için çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun Memduh Bey.
Siz de sağ olun. Biz teşekkür ederiz.
İzlemeye devam edelim. Şu anda firma sahibi Memduh Bey ile birlikteyiz ve bize işi hakkında bilgi verecek. Memduh Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Memduh Bey, kendinizden bahseder misiniz? İş yerinizden bahseder misiniz izleyicilerimiz için?
Ben Memduh Yaşar. bin dokuz yüz yetmiş beş Bursa doğumluyum. iki bin yılında ilk iş yerimi faaliyete geçirdim. Ve ikinci şubemizi Altıparmak'ta faaliyete geçirdik. Şu anda da üçüncü şubemiz faal duruma gelmiş durumdadır. Orası da hizmet vermeye başlamıştır. Uluyol Bilgi İş Merkezi Kat bir Daire yüz on üçte orası da hizmet vermeye başlamıştır.
Tamam, teşekkür ederiz. Yaşar Emlak olarak emlak sektöründe ne, ne tür hizmetler vermektesiniz?
Şimdi ne tür hizmetler vermekteyiz? Biz gayrimenkul sektörü olarak e, satılmaz bütün her şeyin, yani e, tarla, bağ, bahçe, daire, alım, satım, kiralama hizmetleri vermekteyiz.
Sektörde karşılaştığınız zorluklar nelerdir?
Sektörde karşılaştığımız zorluklar sadece bu şehir dışından arayan müşterilerimiz geldiğinde e, terminalden alıyoruz. E, yeri götürüp gösteriyoruz. Araziyi, daire olsun, yani iş yeri olsun, herhangi bir şey yok. Sadece karşılaştığımız zorluklar bunlar. Ve tekrar bakıyor. Eğer beğenirse işlemleri başlatıyoruz. Eğer beğenmezse tekrar alıp terminale bırakıyoruz. Karşılaştığımız zorluklar bunlar.
Müşteriler size en çok hangi yönde e, talepte bulunuyorlar?
Şu anki bizim e, müşterilerimizin en çok talep ettikleri şeyler satılıklar. Satılıklarda daha çok ağırlıklarımız var. Müşterilerimizin bize talepleri genellikle dairelerde ve arazilerde çok talebimiz var. E, şu anda zaten e, Bursa genelinde sekiz aracımızla birlikte hizmet vermeye devam ediyor ve halen de bazen yeriştirmekte bile zorlanıyoruz.
Memduh Bey, müşteriler neden sizi tercih etmeliler?
Müşteriler bizi niye tercih etmeliler? Müşteriler şöyle e, bizi tercih ediyor. Biz karşılarında yedi yirmi dört bize ulaşabiliyorlar ve karşılarında bir muhatap bulabiliyorlar. Gayet sağlıklı bir şekilde, gayet düzgün bir şekilde güvenilirlik var ve sağlıklı bir hizmet vermekteyiz.
Memduh Bey, son olarak izleyicilerimize vermek istediğiniz, istediğiniz mesaj nedir? Neler söylemek istersiniz?
İzley-, izleyicilerimize şunu söylemek istiyorum. E, bazı sektörlerde e, ev göstermeler olsun, sormalar olsun, işte şöyle böyle şeylerde ücret talep ederler. Bizde böyle bir şey, ücret asla talep edilmez. Bizim telefonlarımız müşterilerimize ve izleyicilerimize karşı yedi yirmi dört hiç çekinmeden hizmet vermektedir. Ve her zaman internet sitemizden de olsun bize her konuda Bir şey sorabilirler, danışabilirler ve oradan ulaşamıyorsa ofislerimize buyurup gelebilirler. Her konuda onlara yardımcı olmaya hazırız.
Değerli takipçilerim, Memduh Bey ile yapmış olduğumuz röportajımız sona erdi. Memduh Bey'e röportajımıza katıldığı için çok teşekkür ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Beni takip eden herkese çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.